Gel hadi korkak.
Aa, lan.
Bekle bekle bekle, babama geldi. Bekle, babama bir şey yapmam gerek. Dur bekle bekle.
Bekliyorum.
2 dakikalığına.
Tam bir şey olmaz hadi.
Yok. Gelirsek buraya.
Gel.
Ama gıdıklanmıyor.
Tamam, bu round bitti. Bu round bitti. Kazandım. Birinci round bende.
Tamam çık.
Bir bende. İkiye başlıyoruz.
Tam kırmızı benim.
Hayır ya benim.
Ya bırak.
Az önce benimdi.
Bok senin. Hadi.
Bu daha büyük ya yeşil.
Bunları alalım. Aa, aa. Dur dur dur. Tamam. Biliyorum. Pes pes. Pes pes.
Devam pes.
Pes değil.
Siz oldu.
Oğlum cin misin lan sen, öyle yapma. Aa.
Bunu.
Aa cin misin nesin? Lan ben seni. Aa, tamam. Pes. Pes. Aa, acıtıyor acıtıyor. Acıyor acıyor. Vallahi acıyor. Lan yapma, acıyor. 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 Lan acıyor.
Adam acıtma bak.
Acıtmadan. Tamam o, babacım acıyor acıyor diyorsa acıyordur.
O benimdi.
Allah. Hadi. Come on.
Bence sadece yastık olsun.
Hadi. Gıdıklamak yok artık.
Tamam. Dur bir yatağa geldiğimde başlasın. Bak sen orada ben burada.
Yavaş televizyona melevizyona dikkat edin bak.
Başladım.
O acı.
Lan.
Dizini acıtıyorum.
Tamam. Dur dur yastığını vereyim, yastığını. Yastıkla oğlum, yastıkla.
Ah! Ah!
Dirseğine mi çarptın?
Hı hı.
Tamam. İşte dikkatli bak, bir yerinize bir şey olmaz.
İyi misin?
Dudağım vurdu. Şeyim vurdu.
Büyüyünce geçer.
Ne?
Büyüyünce geçer.
Büyüyünce geçer bu da. Aa! Büyüyünce geçer. Büyüyünce geçer. Büyüyünce.
Bak televizyona dikkat et ki televizyona çarpar. PlayStation'a dikkat edin.
Büyüyünce. Büyüyünce geçer. Karate kick gibi yapacağım.
Büyüyünce geçmeyecek bir şey geliyor. Mine da.
Kira. Baba. Kira. Nimo'da. Kira. Nimo.
Abi.
İkinci round benim.
Gizli kameraya alındınız.
Aa, başlamadı ki.
Yo ben biliyordum ki zaten çektim.
Ben biliyordum da.
Çaktırmıyordun. Tam yeter, çok toz çıktı.
Hayır ya.
Hayır yeter.
Hayır son.
Vallahi bak şimdi Hasan amcan gelirse var ya, yatağın üstünde böyle bu depiştiğinizi görürse var ya kafanızı kırar. Ben diyeyim size.
Nanimas.
Oh.
Kira.
Masa masa.
Kira. Kira. İki.
Aa, iyi misin?
Lan yeter, şu dirseğine bir sahip çık ya.
Tamam.
Benden günah gitti.
Aa, Günah benden gitti.
Ay.
Oh, gıdıklamak yok.
Var mı?
Yok. 4 bende.
Ya nereden biliyorsun?
<laughs>
Aa, gıdıklıyor gıdıklıyor. Hile.
Sen de gıdıkla baba.
Hayır ya, hile.
Aa! Şimdi ben seni kilitlemez miyim?
Ama artık ayağını kilitledim. Babam bilir, hiç bırakmam.
Bak.
Ayağım ayağım.
Ay bak şimdi. Bir hareket.
Ne hareket?
Oo, gıdıklıyorsun bana ne? Hatta çektiriyor.
Nemo. Pira.
Dur dur dur.
Dön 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 dön.
Bitti mi?
Dön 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 dön.
Bitti mi oğlum?
Olmuş mu?
Bir şey yok.
Tıkı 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 tıkı.
Lan ısırma! Köpek! Köpek misin? Abi! Lan cinli kaçtı! Lan cinli kaçtı içine! Aa vahşi ya! Dur hayır ya gıdıklıyor. Emir Aa! Aa!
Bağırmayın. Bağırmadan.
Aa! Aa! Acıyor, acıyor.
Ne morali?
Aa!
Aa! O kadar ısırmadım. O kadar ısırmadım.
Sen konuşabiliyor muydun ya?
Aa! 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 Birinci round. Emir. Ne bu?
Tamam hadi yeter.
Çiyo.
Oo, dur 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 dur.
Refleks.
Hadi bitiriyoruz.
Hayır hayır hayır.
Hadi kesiyoruz. Hadi düzeltin ortalığı. Çok tozuttunuz.
Son dakika geliyor, hadi. Oo Emir yapma Emir.
Aa! Lan cin misin? Git lan. Aa!
Aa! Aa! Kafan dirseğin aa! Aa!
Ben de öyle olayım mı?
Oğlum adam senin iki katın. Baksana oturdu mu nefes alamıyorsun.
Oo git lan. Lan. Aa! Abi. Abicim.
Ne oldu? Delilirsen böyle olur.
Delilenmek diyorsun.
Lan şunu kapatın, örtün.
Tamam yaparım ben onu.
Valla bak Hasan amcan geliyor bak.
Kilo.
Dedi ki onun üstüne zıplamayın var ya kafanızı kıracak bak.
Biraz dizine kafam vurma. Kilo. Kilo.
Oh, thank you bebeğim.
Mini var. Shibane. Ganga. Kilo. 1, 2, 3. Gel gel gel. Gel. Oğlum oha.
Gıdıklamak yok.
Oğlum götüm benim yüzüme değiyor.
Ya gıdık.
Çek. Çek. Götüm yüzüme değiyor. No.
Hadi yeter.
Bakayım.
Kestik. Tamam yeter, çok tozdu. Hey.
Toz.
Düzeltin burayı bak. Hadi yeter. Hadi.
Yendim.
Tamam bitti hadi.
Ben istesem seni yaratmıştım.
Aa. Ama yiyecektim.
Tamam buraya kadar.